Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fractal Space'in yeni bölümü daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda dördüncü, üçüncü ve dördüncü bölüm nasıl geçildiğini göstereceğim. Bir önceki videoda hatırlarsanız eğer birinci ve ikinci bölüm nasıl geçildiğini göstermiştim. Evet arkadaşlar, şimdi daha, daha lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda hatırlarsanız burada durmuştuk. Bu arada sinematiklere geçeceğim ben. Şu sinematiğe geçip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu arada oyunun sesini tamamen kıstım çünkü çok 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 az. Yani yüzde bir e, vermeme rağmen bile sesini yüzde bir e, de e, koymama rağmen sesini cidden arkadaşlar çok fazla ses geliyor ve sesimi bastırıyor. Şöyle arkadaşlar, ilk önce şunu çeviriyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Bu arada videoyu sinematiğe geçmemin sebebi de videonun on beş dakikadan uzun sürmesi. Sinematiğe geçmezsem eğer on beş dakikadan çok uzun sürüyor ve cidden ee, yani ben de on beş dakikadan uzun video atamam. Şöyle arkadaşlar, biz bunu alamadık, dur. Bunu tekrar etkinleştire tıklayalım. Evet. Şöyle şöyle gelelim. Şu kapıyı da şuraya bırakıyoruz ve kapı açılıyor. Buradan da arkadaşlar şunu ateş etmemiz gerekiyor. Ateş ettik mi edemedik. Et, ettik arkadaşlar sonunda. Evet, e, şöyle buraya geldik. Buradan kapıya doğru. Şuradan arkadaşlar uçabilirseniz eğer şöyle uçun. Ben şu pili almak istiyorum. Çünkü bayağı bir lazer ateş ettim. Pilim kalmamış olabilir. Evet arkadaşlar, şunu etkinleştiriyorsunuz. altı saniyeniz var, hemen hızlı olun. Burada üstte kayıt defteri var. İsterseniz onu alabilirsiniz. Ee, bunu etkinleştiriyorsunuz. Daha sonra tekrardan ateş ediyorsunuz ona. Şuraya geliyorsunuz. Şuna yetişemedik. Bunu bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şunu ateş edip daha sonra buradan direkt yukarı çıkıyorsunuz. Hızlıca. Şuradan geçeceksiniz. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle geçiyorsunuz ve şuraya geliyorsunuz. Şuraya geldiğiniz zaman arkadaşlar şuna ateş ediyorsunuz bir kere. Daha sonra şuradan şöyle geçiyorsunuz. Bunun üzerine atlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şunu ate ateş ediyorsunuz. Bu süre açık kalmıyor, hızlı olun. Ee, buraya gidiyorsunuz. Daha sonra da buradan şuraya.
Arkadaşlar bu arada sinematiği geçiyorum, dönüyorum. Evet arkadaşlar, sinematiğe geçtim ve döndüm. Şimdi burada da yine bir sinematik girdi. Onu da geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sinematik bitti. Şöyle burada teker teker gidin, bir anda yön değiştiriyor bunlar. Ee, bir önceki videoda hatırlarsınız zaten. Evet. Şu şekilde gidiyorsunuz. Buradan buraya açıyorsunuz. Şunun üstüne. Daha sonra buradan dümdüz. Daha sonra bir an, e, yukarı açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, dördüncü bölüme geçtik. Şu şekilde. Dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümde arkadaşlar ilk önce bir ilerleyin. Biraz ilerleyin. Ee, şöyle gidelim. Altta bir anda bir yazı çıktığı zaman geri dönün. Daha sonra tekrar e, ileri gidin ve gördüğünüz gibi e, yön değişti. Şuraya geçtik. Arkadaşlar burada ilk önce arkadaşlar şunu ateş edin. Daha sonra e, evet, küpleri yerine koyacağız. Şuraya geçin. Daha sonra şuradan şu küpü alın. Ben bunu böyle şöyle şuraya bırakıyorum. Siz de e, böyle yapın isterseniz eğer. Böyle daha basit. Daha sonra arkadaşlar şöyle geçiyorsunuz şuradan. Şunu şuraya koyuyorsunuz. Son anda bıraktık. Lazer çarpacaktık. Evet, daha sonra şu kutu alıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ilk önce bunu bırakmayın. Bunu bırakırsanız treni kaçırırsınız. Bunları yeniden yapmak zorunda kalırsınız. Evet, sinematiğe geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, burada video sırasında çok fazla konuşamıyorum çünkü çok uzun sürüyor o şekildeyken. Ve yani isterseniz eğer bir bilgilendirme videosu çekerim. İsterseniz eğer. Evet arkadaşlar, şu ışınlara dokunmadan, ışın mı artık her neyse, dokunmadan şöyle geçiyorsunuz. <clears throat> Daha sonra bunların üstünden geçiyorsunuz. Bunun üstünden geçemezsiniz. Şu engelliyor. Şunun şöyle normal şekilde geçiyorsunuz. <clears throat> Sinematik geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir yerde başladık sinematik bittikten sonra. Şimdi şuradan geçiyorsunuz. Bunun üstünden ve torç alıyorsunuz. Bize gerekecek. Ee, evet. Şunu aldık. Şöyle şunun üstünden açıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bunları tamamen e, kendim oynayarak buldum yani. Herhangi bir yerden bakarak vesaire, YouTube'dan bakarak e, vesaire bulmadım. Yani kendi bulduklarım bunlar. Hiçbir şey YouTube'dan yardım, internetten yardım almadım. Zaten çok zor bir şey değil. Evet arkadaşlar, sürekli tamam basın zaten tutturursunuz. Yeşil yandığı zaman e, oluyor.
Evet. Sinematiğe geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan şuraya gidiyorsunuz. Şunu değiştirin. Bakın. Şurada torç işte burada işimize yarıyor. Eğer torç almasanız burayı kesemeyecektiniz. Ve burayı kesemezseniz yukarı çıkamayacaktınız. O yüzden arkadaşlar. Evet. Ee, demiri kestik. Şöyle buradan da yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar şunu ben e, videoda yaparım ama uzun sürüyor. Yani siz bunu şu sol üst köşedeki soru işaretine tıklayarak e, yaparsınız. Buna bakarak yapın. Ben yaparsam video çok uzun süre. O yüzden ben hemen yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şunu da döndürdük ve açıldı kapı. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar buradan hemen şöyle şuraya geliyorsunuz da buradan da evren odasına geçiş yapıyorsunuz. Şifre arkadaşlar şu yazı. Her seferinde değişebiliyor. on bir sıfır bir mesela, ben de bundan önce on otuz altı mıydı neydi, böyle bir şeylerdi. Neyse. on bir sıfır bir arkadaşlar şifremiz. Evet. <clears throat> Jeneratörün kapısını açtık. Şöyle şuraya geliyorsunuz. Bunu onar diyorsunuz. Evet arkadaşlar, pili çıkartıp atın. Evet arkadaşlar, par parmağınızı dümdüz sola doğru e, kaydırın. Dümdüz arkadaşlar. Vidayı sökün. Daha sonra vidayı çıkartıp atın. Üstünden tutup. Daha sonra kapağı çıkarın. Evet arkadaşlar, kapağı da çıkarttık. Ee, şu pili alın. Jeneratöre takın. Arkadaşlar bu yeşile geldiği zaman üzerine tıklayın. Duracak. Evet. Daha sonra aç'a tıklayın. Sinematiğe geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, yani sinematiklere geçmeme rağmen bile yine de hani uzun sürüyor. Çok da fazla kısaltmıyor. Ama yetişir inşallah. Evet arkadaşlar, ee, şöyle şuraya geliyorsunuz. Burada sakın ölmeyin burada. Çünkü burada ölürseniz eğer jetpack ol-, jetpack'in olmadığını unutmuşum artık. Neyse, eğer orada ölürseniz çok fazla aynaları kur, kurmaya başladığınız bölümden başlatıyor. Evet, sinematik geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle şuraya geliyorsunuz.
Şunun üzerine çıkıyorsunuz. Buradan şuraya lazerle şunu ateş edin. Evet. Şöyle şuraya geçiyorsunuz. Buradan buraya geçiyorsunuz. Şu, bakın tam şöyle dipte duruyorsunuz. Durabildiğiniz kadar. Şunu ateş ediyorsunuz. Lazer bunun üzerinde dursun. Zaten direkt ona nişan alıyor hep. Daha sonra ateş edin e, bu mesafede olduğu zaman. Daha sonra bunu tekrar etkinleştirin. Küpü alın. Küpü şuraya bırakın. Daha sonra bunu tekrar etkinleştir deyip şöyle artık e, geçebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar buradan da şöyle şuraya bunu önünüze tutarak yine geçebilirsiniz aslında. Şu şekilde. Evet, küpü şuraya bırakın. Daha sonra arkadaşlar gidip odun almamız gerekiyor. Şöyle canınız yoksa şunu alın. Bunlar bu arada arkadaşlar buraya kadar gelemiyor. Şunu kesin. Bu kesme e, şeysini geçip sinematiğini geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, kesti bitti. Şu şu odunu alın. Şu odunu önünüze tuttuğunuz zaman olmuyor bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Mesela benim az önce canım gitti. Evet. Şöyle yukarı çıkıyorsunuz buradan da. Şunu şuraya bırakıyorsunuz ve sinematiğe geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sinematik bitti. Şöyle şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Bunu da arkadaşlar yine soru işaretine, sol köşedeki soru işaretine basarak yapın. Ben yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, buna bastık. Kapı açılıyor ve arkadaşlar burada şifre isteyecek. Şifrede oyuna ilk bölümünde kapıya yazdığınız şifreyi, dört rakamlı şifreye girmeniz gerekiyor. Normalde işte doğum yılınız yazdığınız şifreyi. Ee, ben hemen giriyorum. Evet. Ve biz böyle aşağı atıyor. Tekrardan sinematik geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, e, şuradan gidip e, jeneratörü yeniden başlatıyorsunuz. Sinematiğe geçip dönüyorum. Evet arkadaşlar, kapı açıldı. Bu sefer yetişecek sonunda. Evet. E, şöyle geçiyoruz. Buradan geliyoruz. beşinci bölüm arkadaşlar ayrı bir video olarak çekeceğim bu arada. Bu sinematiği izleyelim artık, yani zaten yetişecek. Evet arkadaşlar. Kapı şöyle ikisini aynı anda tutup birini sağa birini sola şöyle çekiyorsunuz. Çekemedim. Evet. Çektim.
Ve arkadaşlar burada oluyor. Burası var böyle. Sinematiğe geçip dönüyorum. Arkadaşlar buraya çıktınız. Nereye yürüseniz altınızda bir yol belirliyor. Şimdi öylesine yürüyün, bir anda size bir yere gitmesini, gitmenizi söyleyecek. Hadi oğlum çabuk ol. Yine yetişmeyecek galiba ya. Yetişir galiba hatta. Yetişir yetişir. Evet, şu kapıya doğru gidin. Evet, kapıdan geçtik ve beşinci bölüm başladı. Evet arkadaşlar, beşinci bölüm başladı. Ee, şöyle arkadaşlar beşinci bölümünü ayrı video olarak atacağım. Çünkü sığmaz buraya. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu ve bunun gibi hatta daha iyi videoların devamı için arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.